Aşk görmekten çok özlemeyi sever, dokunmaktan çok düşlemeyi ve aşk öyle haindir ki nerede imkansız varsa gider onu sever. Yılların yolların yormadığı, dostların unutulmadığı bu programımızda bugün harika bir aşk hikayesine gidiyoruz. Hadi gelin hep birlikte. Merhaba Fatma teyze, nasılsın?
Hamdolsun iyiyim kuzum, hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Fatma teyzeciğim, bizim davetimizi kabul ettin, evini açtın, seni dinlemek istedik.
Ne?
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil kuzum.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Nerede doğdun? Kimsin?
Evet, ben 1958 doğumluyum. Kışın Mut'ta, yazın köyde oturuyorum.
Ne güzel.
İki tane oğlum var. Biri lise 3'e 13. sınıf.
Evet.
17 yaşına girdi 8 Şubat'ta. Öbür büyüğüm de 20 yaşına girdi 22 Eylül'de.
Yazları köye gidiyorum dedin.
Evet, evet.
Köyde neler yapıyorsun?
Köyde 5 keçim var, onları güderim. İşte azıcık sebze yaparım, bir şeyler yaparım. İşte peynir yaparız, çokelek, yayık yaparız. İşte yazın 3 ay tamamlarız. 3 aydan sonra okul açınca Mut'a geliriz.
Ne güzel. Ne güzel.
Evet.
Nasıl bir çocukluk yaşadın?
Çocukluğum işte keçi güttük dağlarda. Ondan sonra öküz güttük. İşte pek de parlak değildi çocukluğumuz yani. Çok sıkıntılı geçti günlerimiz.
Ya.
Evet.
Okula gittin.
Evet.
Okudun.
Evet. Hafta sonları keçi güderdik. Hafta içi okurduk. Sabahleyin erkenden koyunları annem saldırırdı. Saçlarımız uzundu, tarayamazdık. Annem bize kızardı. Geç kaldık okula desek, muhallim mi olacaksınız derdi bize.
Ya.
Okula gelirdik, öğretmenimiz bizi tek ayak üstüne durdururdu. Çünkü geç kalırdık.
İşten güçten geç kalırdın çünkü.
Evet, geç kalırdık. Evet, evet, evet.
Hem okuyup hem çalışıyordun aslında.
Evet, çalışıyorduk, evet. Öyle çocukluğumuz öyle geçti kuzum.
Şimdi ne zaman evlendin? Çocuklar ne zaman oldu Fatma teyze?
Ben 1980'de başka bir ile evlendim. 20 sene orada kaldım. Çocuğum orada olmadı.
Evet.
Şimdiki evlendiğim eşim de 1978'de nişanlıydık eşimle. Eşim doğma büyüme İzmirli. Dedesi orada askeriyede kalmış, tezkere bırakmış. Akraba olduğumuz için işte tanıştık, nişanlandık. 18 ay nişanlı kaldık eşimle. O zamanlar telefon yoktu, mektuplaşırdık.
Ne güzel.
Eşimden önce beni amcası istetmişti. Eşimi annesi babası ölmüş, amcası büyütmüş çünkü. Amca yanında kalıyordu. Amcası istetti beni. Amca da yaşlı olduğu için annem, sen 18 yaşındasın o zaman, o adam 45 yaşında diye annem vermedi. Münasip görmedi annem.
Ondan sonra da o amcası gitti, eşim gezmeye geldi, akrabayız diye. Eşim gezmeye geldi. İşte birbirimizi gördük, beğendik, hoşlandık. Ondan sonra kimi kimizden isteyeceğiz. Eşimin annesi babası yoktu çünkü. Burada da eşimin hani dedelerimiz kardeş olduğu için akraba bağları var burada. Kendi aramızda dünür yaptık, tatlı yedik, yüksük taktık. Ondan sonra eşim İzmir'e gitti, ben burada kaldım. 18 ay nişanlı kaldık. Tabii eşimi de amca hala büyüttüğü için onların yanında kalıyordu. Ondan sonra işte ben amca önce almam istemeyince onlar bizim nişanlı resmimiz çekilmedi. Önceki şimdiki berber falan bir şey yoktu. Resim ayrı ayrı gizli çektirdik mutta. Annemden gizli çektirdik. Erdem'de ablalarım vardı, orada gizli çektirdik. O resimlerimi mektupla ben göndermiştim. O resimleri kesmişler, içine de seni istemeyiz diye bir mektup yazmışlar kuzum. Biz o zaman geçilerimizde varımızda yayla evindeyiz.
Sana mektup geldi.
Mektup geldi, resimler kesilmiş, istemiyorum diye.
Seni gelin olarak istemiyorlar.
İstemiyorlar, evet istemiyorlar. Ben de o zaman anneme söylemedim. O beş mektupları, resimleri 5 ay koynumda gezdirdim.
Çünkü istiyorsun.
Evet çok istiyordum. Eşim tabiri caizse Tarık Han'a benzetirdim. Tarık'ım diye severdim eşimi.
Aa. <laughs> Zaten aslında biz senin bu aşk hikayeni dinlemeye geldik.
O kadar güzeldi. Ondan sonra her gün akşam bir ardıç ağacı vardı ev, çadırımızın kenarında. Akşam karanlık çökünce herkes evine dağılır, çadıra dağılırdı. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zinciri giderim yere diye o türküyü söylemeden uyumazdım.
Ya.
Ama yoktu ki kuzum o zaman telefon. Annem bile dedim ki benim bir silah verin, bunu gidip öldüreyim geleyim, beni niye almadı, niye mektupları yırttı kesti diye. Annem de dedi sen olarak evet kavuşamıyorum, evet, evet, evet.
Her özlediğinde kavuşamıyordun şimdiki gibi. Telefon yok, mesaj yok.
Annem de dedi kötü yollara düşersin sen orada kaybolursun diye göndermedi. Annem eskiden köyde de hani nişandan ayrılanı hoş görmezlerdi.
Hoş görmezlerdi.
Beni de annem iki çocuklu, yüzünü görmediğim, dilini duymadığım, kendimden 24 yaş büyük bir beyle evlendirdi, hoca diye evlendirdi. Gittim, iki çocuğu vardı eşimin. 20 yıl orada kaldım kuzum. 20 yıl. Bir köle hayatı yaşadım dağların başında.
Ama aklın amcada.
Evet, evet. Acaba bir gün karşılaşır mıyız? Hani bir sözümüz vardı onunla bizim. Bir tek ağzımızda dişimiz kalsa, bir tek saçımız kalsa, hani kavuşursak, hani soracağız birbirimize niye kavuşmadık diye. Orada 20 yıl kaldım kuzum. Çocuğum olmadı benim. Öbür eşim de yaşça büyük olduğu için yaşı ilerledikçe bana şiddet uyguladı, ölümle tehdit. Yani çok eziyetler çektim. Ona ben mahkeme açtım, ayrılmadı. Ayrılmak istemedi. Hep beni öldürmeye kalktı. 3 mahkeme girdik çıktık, gene ayrılmadı. Gittim hakim işte benim hep düşüncem hani Kibariye 40 yaşında doğurdu. Benim yaşım 40, 1980. Ben aslında 60 doğumluyum. Yaşımı bir dolaydan dolayı büyüttüler. 58 doğumluyum. 2 yaş büyüttüler yaşımı.
Ondan sonra dedim ki Kibariye 40 yaşında doğurdu, ben de doğururum. Hani benim de çocuğum olur diye. Ondan sonra ben mahkeme açtım, eşim ayrılmadı. Gittim ben hakimle görüştüm. Dedim ki kuzum bizi böyle böyle ayır. Ben evlenip çocuk sahibi olmak istiyorum dedim.
İstemiyorsun. Evet.
O da dedi ki hani öbür eşimi dinleyince 20 yıl kötü diye niye kaldın diye ayırmadı bizi. Ondan sonra
Ama bu sırada şiddet görüyorsun.
evet orada ben çok şiddet gördüm. Üstüme kaynar su döktü, silah çekti. Her türlü şiddeti gördüm ama ben 20 yıl hani atamız gelinliğine girip hani akıbene çıkacaksın o tabirde.
Evet.
O ayrılmayınca
Maalesef Fatma teyze hala daha kadınımıza, kadınlarımıza bu şiddet yaşanıyor.
evet, evet. Evet kuzum biz evet.
Hala günümüzde eğitimli de olsak, okumuş insanlar da olsak maalesef ki kadınlar bu şiddeti görüyor.
Evet. Evet kuzum keşke o zamanlar biz utanıyorduk. Yapan utanmıyordu.
Değil mi?
Yapan utanmıyordu. Benim eşim gece kaynar su döktü üstüme.
Maalesef.
Bana dedi ki öldürsem senin şahidin mi var diye. Ama benim şahidim Allah. Kendi kendine şahitlik verdi.
Maalesef.
Ama biz kimseye sesimizi çıkaramazdık.
Vicdansızlık bu.
Evet, evet. Ondan sonra da biz işte Çukurbağa'na geldik. Yazlığa ev yapmıştık, geldik. Ondan sonra eşimin halası geldi. Bir düğün aracısıyla. Düğün akrabayız ya. Halası geldi. Dedi böyle böyle kızım dedi. Ben senden helallik almaya geldim dedi. O mektubu dedi Sakıp yazmadı. O resimleri de o kesmedi dedi.
Biz yaptık dedi.
Biz yaptık dedi. İtiraf ediyorum bizim o 5 dönüm arazimizde villamız kalmadı. Eşyalarımız kalmadı. Biz sokaktayız şimdi dedi. Senden helallik istiyorum dedi. Ben de demişim yani.
Demek ki Allah bu vicdansızlığın bedelini onlara ödetmiş değil mi?
Evet. Evet, evet. Ben dedim dünya gözüyle görsem dedim yani sevdiğimi dedim. Eşimle o zaman daha evliydim. Ondan sonra da hala gitmiş halası. Sakıp eşime söylemiş. Eşim de bir daha baktım binmiş geldi. 23 sene sonra kuzum. Bir gün pencere açtım karşımda. O da beyaz saçlı, ben de beyaz saçlı. Tekrar aldık birbirimizi. O zaten eşi onu terk etmiş gitmiş ama ben şimdi eşim için ayrıldım yani.
Ne güzel.
Ayrıldım, aldık. Benim orada 20 yıl çocuğum kalmadı. Herkes beni suçladı kuzum.
Senin çocuğun olmadı orada.
Olmadı. 20 yıl orada olmadı benim çocuğum. Herkes beni suçladı. Eşimin 2 tane çocuğu olduğu için beni suçladılar. Senden olmaz çocuk, eşin çocuk.
Senden olmuyor diye.
Evet, evet. Ondan sonra da ben de bu eşimle evlendim. 2,5 ay sonra Allah utandırmadı. Ferdi'ye hamile kalmışım.
Hamilelik haberini aldın.
Evet aldım. Evet kuzum.
Demek ki oradaki sevgisizlikle belki hamile kalamadın.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum kuzum. Allah.
Sevdiğine kavuştuktan sonra Allah sana verdi bebeği.
Evet. Allah utandırmadı bana. 2 nur topu gibi evlat verdi.
Ne kadar güzel.
İkisi de çocuklarımdan razıyım. Allah'ım da ondan razı olsun.
Amin, amin.
Artık büyüdüler. İşte biri orta aman lise 3'e gider. Büyüğü de işte engelli. %80 engelli. Beyninde bir hastalık oluştu. 2012'de bildik hastalığını.
Allah yardım etsin.
İşte 8 senedir çekiyoruz. Her tarafa götürdüm. Ankara İbn Sina'ya, Ankara Madolyan'a, dış kapı araştırmaya, Mersin, Konya, Adana her yere götürdüm. Selçuk Üniversitelerine her yerlere götürdüm yani. Bir annen ne yaparsa gerekeni yaptım. Ama Allah razı olsun.
Mutlaka yapmışsındır.
Mut halkı bana destek çıktı. Mut halkı benim arkamdaydı. Ben hiçbir zaman sıkıntı, darlık çekmedim kuzum.
Ne kadar güzel.
En üstün doktorlara götürdüm ben çocuğumu. Mut halkının sayesinde.
Ne kadar güzel.
Kaymakamlığım, Milli Eğitim araba verdiler gittik. Hepsi destek çıktı kuzum bana. Ama evet, evet Allah razı olsun hepsinden.
Mutumuzun insanı hep öyledir.
Çocuğumun işte çaresi yokmuş bu derdin. Tekrar dış kapı araştırmaya gittik Ankara'ya 2018'de. 3 tane profesör işte incelediler, baktılar. Dedi ki kuzum dedim ameliyat olursa dedim imza vereyim dedim. Gerekirse organlarını bağışlayayım dedim. Onun organı yetmezse benim organlarım alın, kadavram kalsın kuzum dedim. Ama yapamayız, yapamayız.
Bir anne olarak ne gerekiyorsa yaptın.
Yaptım, evet.
Tabii ki.
Bir yüzünde benimle nasıl yaşarsa onunla yaşayacak diye. Keşke çocuğumu çıkarsalar da söyleselerdi bu kelimeyi.
Evet, Allah esirgesin.
Evet. Şimdi de işte psikolojik ilaçlarla çok şükür bir aydır iyi. Uykusunu uyuyor, yemeğini yiyor.
İnşallah daha da iyi olur.
Evet, evet. Zekası son derece iyi. İngilizcesi süper. Ondan sonra dersleri güzel ama lise 2'den almak zorunda kaldık biz bunu. Topluma karışmıyor. Kalabalığı istemez.
Devam edemiyor çünkü.
Evet. Çünkü ben bunu ortaokula 3 sene ben kendim götürdüm getirdim. Kazım yaprağı ben bunu.
Evet.
Kendim götürdüm çantam omuzumda. Gittim götürdüm. İşte Mut'a göçtük geldik. Ondan sonra burada bir yaşlı dedeye baktım 8 ay. Ondan sonra bir başka bir teyzeye baktım. Onlar da bakamadım yani anlaşamadık ev yönünden. Onlar dediler ki hani evin kirasına baksın. Ben de istedim ki onların hani az buçuk bir 5-10 kuruş para versinler. Ben de ihtiyaçlarımı göreyim diye. Onlar da beni 2016 Şubat'ın ikisinde çıkardılar evden. Ben de bu mutun içinde her tarafta ev aradım.
Hayat mücadelesi devam ediyor çünkü çalışmak zorundasın.
Verdim, evet, evet, evet.
Evi geçindirmek zorundasın.
Onu, evet, gayrı ondan sonra da komşularımızın aracıyla.
Ne kadar güzel.
He, çok şükür.
Yardımsevenler insanlar sayesinde sen de burada yaşadın çocuklarınla birlikte.
Allah hepsinden razı olsun. Evet, evet, evet. Hiç yokluk sıkıntı çekmedik kuzum. Verdiğine şükür Allah'ıma. Zaten bizim lükste gözümüz yok kuzum.
Amin. Evet.
He, sırtımız bütün olsun, karnımız tok olsun yeter.
Peki Sakıp amcayla hikayende biraz daha derinlere inelim mi?
Sakıp amcan işte birbirimizi aldık.
Kavuştuğunuzda ne hissettiniz, neler konuştunuz?
Gece gündüz hayalimde sen varsın. Sensiz bu can, bu tenimi ne yapsın? Le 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 ne yapsın? Bizi ayıranlar ateşte yansın. Doktorlar da buna çare olmasın. Le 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 olmasın. Şimdi bilmem hangi yaban eldesin. Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Le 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 neylersin?
Gece gündüz senin için ağladım. Senden sonra bir gün mutlu olmadım. Le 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 olmadım. İşte bu kadar Sakıp amcana.
Bu bir türkü.
Bu türkü evet. Ama ben ona münasip gördüm, söyledim bunu.
Ne güzel. Hep uzaktayken ona bunu söyledin.
Evet, evet. Bize hayanlar ateşte yansın dedim. Bu doktorlar da buna çare bulmasın dedim. Bizim gençliğimiz gitti. 20 yılım benim gitti. Onun da gençliği gitti.
İnsan kendi yaşadığını kendi bildiği için senin bu kadar acıyı hissediyorsun aslında, değil mi?
Evet, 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 evet.
Maalesef.
İşte eşimle evlendik. Üç öbür hanımdan çocuk bırakmış gitmiş. Gene benim çillem. Oradaki çocuğu büyüttüm, evlendirdim. Gene gittim 3 çocuğun içine. O hala da beni aldırtmayan hala da bende. Benim çocuklara baktı. O dedi ki Cenab-ı Allah dedi beni sana dadı yaptı dedi. Ve doğru yani. Aynı filmdenler gibi kuzum bunlar. Bu gerçeği gördük yani. Bu film değil, bu gerçek bu.
Tabii.
7 sene o bayanla benimle kaldı.
Bunları başkaları duyduğunda aslında gerçek olduğunu çok da hayal edemiyor.
Evet, evet gerçek.
Ama bunlar gerçekten yaşanan hikayeler.
Evet gerçek. Evet, evet gerçek kuzum bunlar.
Yaşanmış hayatlar.
Yalan değil yani. Evet ben bunu yaşadım. Kendim bizzat yaşadım yani. Benim çocuklarım ikisi de.
Biliyor.
Ondan sonra Ferdi'yi Konak'ta doğurdum. İzmir Konak Yahudi Hastanesi'nde özelde bir Hurşide Taşçıoğlu vardı. Her şeyimi karşıladı. O doğum yaptırdı. Karşıladı. Gökşin'imi de Yeşilyurt'ta doğurdum. O zaman Hurşide Hanım o başka yere tayini çıkmıştı. O da yeşil kartlıydı. Ödeyemedik. Benim hastanede rehin kaldım. Çocuğum Behçet Çocuk Hastanesi'nde rehin kaldı. Çok sıkıntılar yaşadım kuzum. Ama hepsini başardım. Orada da mücadele ettim.
O çocukları kucağına aldığındaki mutluluk değil mi? Sakıp amcayla yıllar sonra ayrılıktan sonra buluştunuz, kavuştunuz.
Evet, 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 evet.
Çocuğun oldu, o aşkın meyveleri.
Evet işte ben konakta doğum yaptım. Doktorum Orkun Tatlı'ydı. Dedi ki annelik nasıl bir duygu diye kucağıma verdiler çocuğu. Ben böyle hıçkıra hıçkıra o halen yine üzülsem aynı hıçkırık gelir bana. Yani öyle bir duygu. Ben yıllarca o öbür hanımdan 3 çocuğuna, halasına, bizim orada ineklerimiz vardı. Ben bunlarla ilgileneceğim diye çocuğumu sevemedim. Çocuğum 7 yaşında geç konuştu benim çocuğum. Hep odaya kilitledim çocuğumu ben. Hep odaya kilitle bakmak için evet, evet.
O çocuklara bakmak için mi?
Çünkü ben onlar anneleri terk etmiş gitmiş. Onların yanında ben çocuğumu kuzum diye yani onlar sevgisiz büyümüş ya.
Sen vicdanen onlara da annelik yaptın.
Evet, evet yaptım. 7 sene yaptım onlara.
Tabii.
5 yıl bunlar dere ilköğretim okulunda okuttum bunları. Büyüğüm Ferdim takdir, teşekkür süper, süperdi. Ama o büyük hasta olan meğer beyninde tümör varmış bunun.
Maşallah.
O gitgide büyüdü kuzum o işte. Biz onu bilemedik.
Olmasaydı keşke ama
Veren de Allah, alan da Allah kuzum.
öyle.
Ben çocuğumdan razıyım. Ben hiçbir zaman öf demedim ben çocuğuma. Katliyen hastalığına, hani üzüldüm anneyim, tabii ki üzüldüm.
Tabii.
Ama bu bizim bir imtihanımız kuzum. Bura bir imtihan dünyası.
Allah başka imtihanlar vermesin.
Amin, amin. Aklı başında, her şeyi biliyor, o bizi yönlendirir. Ondan sonra mesela telefonuma birinin kaydettirecekse o kaydeder.
Aklı süper. Ama o hastalığı geldiği zaman işte anne odama girme.
Atakları geliyor bazı dönemlerde.
Evet, ataklar gelir, evet. Tek başına banyo yapamaz. Dün banyo yaptırdım. Yapamaz kendi başına banyo. İşte şartlarımız da uygun değil. Sıcak suyumuz yok. Ondan sonra işte evimiz bu durumda kuzum.
Günümüzde gençlere bir tavsiyen var mı Fatma teyze?
Gençlere tavsiyem şu kuzum. Şimdiki gençler hayat lay lay lom sanıyorlar. Ellerinde bir telefon, gözünün önünü görmüyor. Ondan sonra evleniyor. Onun evinde o perde var, benim evimde neye yok?
Maalesef. Bir yarışa giriliyor.
Yarışa giriliyor. Mesela anneler çocuklarını terk edip gidiyor. Ben orada 20 yıl, 20 yıl, 20 yaşına gittim, 40 yaşında çıktım ben o kapıdan. İki çocuğu ben everdim, büyüttüm, dış devletlere gönderdim. Orada ben evleri yaptım, arabaları aldım ama ben oradan çıktım. Ben bir ayağımda bir ayakkabı, bir ayağımda ayak yalın çıktım ben evden.
Hırsım yoktu diyorsun.
Yoktu, hayır, hayır. Ben çocukları büyüttüm, evlendirdim. Yani ben onları korkardım, onlara bir şey geldi. Ben onları terk edip gidemedim. Ben gençliğimi üvey çocuklarıma verdim.
O senin kalbinin güzelliği işte.
Ama diyorum ki Merve Hanım, öyle ben iyilik yapmışım ki Allah'ım, bu muta beni yerledi Allah'ım.
Ne güzel.
Mut halkı arkamda, belediyemiz olsun, sosyal yardımlaşma hepsinin desteğiyle.
Ne güzel. Ne kadar güzel.
Kendim de boş durmuyorum. İşte çalı topluyorum, malı çitil ekiyorum, keçi besliyorum. Kendim de durmuyorum, sebze yapıyorum. Elimden ne geliyorsa. Kınalara giderim, kına türküsü söylerim.
Oh maşallah.
Cenaze yıkarım. Ama işte cenaze yıkardık, belediye şimdi şey aldı, belediye yıkarıldı. Ondan kere evet.
Covid'den dolayı bir de.
Ondan sonra şimdi düğünlerde yemek yapardık. Kazanların üstüne bir haçlık bir şeyler kollardık uzun.
Evet.
Kınalardan dolayı da işte gidemez olduk, işte kuvvetten dolayı gidemez olduk. Bu yaz bayağı bir sıkıntılı geçti. Gene inşallah şimdi keçiler yavru yaptı. Artık sütler satmaya başladık. İşte günlük 5 kilo sütümüz olur.
Evet.
Ekmek paramız çıktı uzun.
Ne güzel. Bir kına türküsü dinleyebilir miyiz Fatma teyze o zaman senden?
Olur. Çatlar ocak taşını mı söyleyin yoksa baba kızın çok muydu?
Sen hangisini istiyorsan onu söyle.
Baba kızın çok muydu? Bir kız sana yük müydü? Kırılası emmilerim, hiç oğlunuz yok muydu? Kız anası, kız anası, nerede bunun öz anası? Yazıya bostan ekerler, dibine çizi çekerler. Gurbet ele giden kızın gözüne sürme çekerler.
Gurbet ele giden kızın gözüne sürme çekerler. Kız anası, kız anası, nerede bunun öz anası?
Ağzına sağlık Fatma teyze.
Bir şey değil kuzum, bir şey değil.
Çok güzelsin.
Allah razı ol.
Kalbin yüreğin çok güzel.
Allah senden razı olsun annem.
İlk evlendiğin eşin anneleri olmamana rağmen, evet, onlara vicdanen annelik yapmışsın.
Onları ben büyüttüm. Düğünlerini yaptım. Nişanlarını yaptım kuzum. Dağdan sumak toplamayla, dağdan gevil topladım kuzum. Helalından evlendirdim ben onları. Onların evliliklerini, temellerini sağlam kurdum. Torunların iki, oğlanın iki kızı var. Merve, Meyrem, biri edebiyat öğretmeni, biri İngilizce öğretmeni.
Ne güzel.
Kızıkınlar da biri resim öğretmeni, biri beden eğitimi öğretmeni.
Ne güzel.
Kızıkınlar, torunlar. Oradaki torunlar yani.
Keşke bu vicdanen anneliğinin karşılığında şiddeti görmeseydin.
Evet.
Umuyoruz ki kadınlarımız hiçbir gün dahi şiddet görmesin.
Evet ama susmasınlar kuzum.
Susmasınlar.
Kadınlar susmasınlar. Biz sustukça biz hani kendimiz utandık. Karşımızda yapan utanmadı annem.
Değil mi?
Evet, yapan utanmadı.
Maalesef. Ama kadınlarımız kendilerini güçlü hissetsinler.
Evet, evet. Kadınlarımız okusun.
Adamları aynen öyle.
Başta kız çocuklarımız erken evlendirilmesinler.
Bir kadının kolunda altın bileziği olduktan sonra, ki günümüzde artık isteyene iş çok fazla.
Evet, evet. Evet, evet.
Mesleği olmasa dahi evlerde temizlik oluyor, sarma dolma yapıp satanlar çok fazla.
Evet, evet, evet. Evet, evet çocuğum, evet. Kızlarımız okusun çocuğum.
Kadınlarımız susmasınlar.
Ayağının üstünde dursun. Eskiden bizler cahildik, sustuk yani. Oba duymasın.
Bu şiddete maruz kalmasın hiçbir kadınımız.
Kaldık. Kalmasın çocuğum, kalmasın.
İnşallah.
Ama bir de tavsiyem, önce sevgi, saygı. Hani evliliklerde çabuk bitiyor, buna çok üzülüyorum. Hiç sebepsiz yerlerden yani, tamam şiddet de var ama hani çok şimdi görüyorum ben, çok ayrılıklar oluyor.
Maalesef.
Buna da çok üzülüyorum.
Evet.
Hani kötü insan yok ama hani anlaşamazlık var.
Eskilerde gördüğümüz evliliklerdeki gibi, annelerimiz, babalarımızda gördüğümüz evlilikler gibi kimsede sabır yok çünkü. O yüzden.
Evet, evet, evet.
Kadın kadın gibi olmuyor, erkek erkek gibi olmuyor.
Evet kuzum. İşte ben 14 yaşımda berdel verdiler. Komşumla annem kanıma girdiler. Okuyup öğretmen olmamı çok gördüler. Uçtu gitti, ben okuyanlar görünce gidiyor içim. Uçtu gitti benim gençliğim. En ücra köşeye çıksaydı tayinim, hep talebelerime ders vereyim. Aldığım ilk aylıkla da bütün fakirlere yardım edeyim.
Keşke.
Okuyanları görünce gidiyor içim, uçtu gitti benim gençliğim Merve. Bunlar yaşanacakmış annem.
Senin hayatın aslında hem öğretmen olmak istemişsin, çalınmış, sevdiğin adamı almak istemişsin, çalınmış.
Evet çok. Evet, evet benim.
Ama yine de senin gücün, senin kalbinin, yüreğinin güzelliği seni bugünlere getirmiş.
Evet. Ben bıkmadım. Evet bıkmadım, usanmadım. Çok şükür diyorum. Allah ne verdiyse yiyoruz, içiyoruz. Bugünlere geldik kuzum.
Çok şükür.
Ha.
Fatma teyzeciğim, programımızın süresinin sonuna geliyoruz. Son olarak söylemek istediğin, bizden istediğin, Bir şey var mıdır?
Evet kuzum. Var kuzum. Benim sizden istediğim, benim buzdolabım yok. Televizyon istiyorum.
Evet.
Ondan sonra bir de tüp ocağı istiyorum. Tüpüm yanmıyor. İşte olursa da biraz evime çekyattır, sandalyedir. Ne gerekirse her şeye ihtiyacım. Çatalı kaşığa daha ihtiyacım yani. Çünkü burası hepsi eskidi.
Ağzına sağlık Fatma teyzeciğim anlattıkların için.
Allah razı ol.
Bu dileklerini, isteklerini biz de takipçilerimizden isteyeceğiz.
İnşallah kuzum, inşallah.
Tamamlayabildiğimiz kadar tamamlarız umarım.
İnşallah.
Çünkü Yıllar ve Yollar diyerek çıktığımız bu programda her programın sonunda sosyal sorumluluğa da dönüştürmek istediğimiz bir gerçekti.
Evet. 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 Evet.
Umarım senin eksiklerini tamamlarız.
İşte kuzum ben işte yukarıya bir eski ev aldık. Yardımseverlerin yardımıyla evi biraz tadilat yaptık, düzelttik. İşte sosyal yardımlaşma olsun. Giden kaymakamımız Allah razı olsun destek çıktı. Fatih Bey destek çıktı.
Ne güzel.
İşte sizlerden de içine eşya istiyorum yani.
Yıllar sonra yolların kesiştiği bir aşk hikayesidir Fatma teyze. Yaşamın savaş olduğunun ve sonunun zaferle sonuçlandığının göstergesidir Fatma teyze. Yaşamındaki ağır yükten ve ızdıraptan kurtaran tek sözcüğün sevgi olduğunu ispatlayandır Fatma teyze. Sevgili Mut Ajans takipçilerimiz, çok güzel bir hikaye dinledik. Güçlü bir kadının hikayesini, kavuşamadığı aşkına 23 yıl sonra kavuştuğu bir hikayeyi dinledik. Sizlerin de dinlediği gibi Fatma teyzemizin eksiklerini gidermek, siz de bize yardımcı olmak isterseniz lütfen bizlere ulaşınız. Mut Ajans sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir hikayede, başka bir yaşanmış hayatta görüşmek üzere.